Merhaba. Sıfırdan ihracata başlamak için hangi adımları atmanız gerekir? Öncelikle doğru ürünü seçmelisiniz ve bu ürünle ilgili ulusal ihracat mevzuatı çerçevesinde hangi hazırlıkları, sertifikaları, test ve analizleri yapmanız gerektiğini araştırmalısınız. Ardından da doğru hedef pazarı seçmek için araştırma ve analizleri yapmanız gerekir. Çünkü bir ihracatçının sahip olması gereken en önemli nitelik araştırmacı ve proaktif olmaktır. Bu konuda ürününüze karar verip hedef ülkeyi seçtikten sonraki aşamada hedef pazarınızdaki rakiplerinizin durumu, fiyatlandırma stratejileri, bunun dışında belge süreci, gümrük vergileri gibi araştırmaları yapmanız ihracata başlamanızı kolaylaştırır. Bu konuda desteğe ihtiyaç duyarsanız ihracat stratejinizi ve planınızı hazırlamak için bizimle hemen iletişime geçebilirsiniz.